Peki metrekare fiyatları nasıl oluyor?
Ortalama bir birim fiyatı vardır ama her projenin metrekare birim fiyatı farklı çıkar. Sen bir giriş kapısını on bin liraya alırsın, iki yüz bin liraya da alabilirsin. Proje eklediğin zaman, böldüğün zaman metrekare birim fiyatları değişiklik gösterir. Bizde birim metrekare fiyatı zemin taban alanına bakarak yapılmıyor. Kalem kalem her şeyi tek tek hesaplarız. Projenin maliyetini çıkartırız, ona göre fiyat veririz. Bizde metrekare olarak etkileyen tek şey duvar. Biz şuna bakarız. Bu projede kaç metrekare dış duvar kullanmışız? Kaç metrekare iç duvar, işte panel duvar veya işte kütük duvar neyse kullanmışız? Kaç tane seksene yüz kırk pencere, kaç tane yüz altmışa iki yüz kırk, hibe şibe, sürgülü, bunların hepsi fiyatı etkileyen şeyler. Kaç metre tül saçak var, kaç metre kare lambiri var. Bunların hepsi hesaplanıp bir proje fiyatı çıkar. Ama hazır projelerimizin hepsinin maliyet analizi yapıldığı için hepsinin fiyatı var. Fiyat listesi istediği zaman müşterimiz ona fiyat listesini gönderiyoruz. Orada istediği modelin fiyatını görebiliyor. bin beş yüz lira metrekare fiyatımız yüz metrekare yüz elli bin euro değil. Genelde zaten bunu soranlar hep der ki yüz metrekare ev kaça der. Bölecek ya yüze.
Evet. Benim de aklımda öyle gelmişti.
İşte yüze bölüyorsun ya, rahat bölüyorsun ya. Metrekare birim fiyatımız yok, biz proje... Ya mesela yüz metrekare ev kaça? <laughs> O niye soruyor onu? yüze bölmesi kolay olduğu için oradan birim fiyat hesaplayacak ama inan yüz metrekare ev seksen bin euroya da çıkabilir, yüz elli bin euroya da çıkabilir. O tamamen müşterinin isteğiyle alakalı, içeride kullanmayla alakalı. Ortalama tabii hepsinin bir fiyatı var.
Honka, ahşabın büyülü dünyası. Rüyalarını gerçeğe dönüştürüyoruz her gün. Honka evleriyle yaşamın tadını çıkar, hayallerin gerçekleşsin.